Merhaba arkadaşlar. Efsane Beşli serimizde beşinci videomuz ile devam ediyoruz. Yukarıdaki haritada gösterilen kıyı tiplerinden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Fiyort kıyı tipi Türkiye'de görülen bir kıyı tipi değildir. Fiyort ve Skyr tipi kıyılar buzulların etkili olduğu kuşakta görülmekte. Türkiye'de matematik konumdan dolayı görülmez. Ki birin olduğu yerde boyuna kıyı tipini görmek mümkündür. Hemen bunları da işaretleyelim. Özellikle Karadeniz kıyıları ki Sinop ve çevresinde doğal liman, limanlı kıyılar olduğu için orası hariç. Bunun yanında baktığımızda diğer e, kısımda tabii boğazlar, İstanbul ve Çanakkale boğazları burada e, ne oluyordu? Riya kıyı tipi. Burası Riya oluyor. Ama onun dışındaki alanlar yine boyuna kıyı tipi. Yıldız Dağları kısmında yine boyuna kıyı tipini görüyoruz. Yine Akdeniz'in büyük bir kısmında boyuna kıyı tipi görülürken bu alanların bazılarında farklı kıyı tipleri görülmektedir. Örneğin İskenderun çevresinde limanlı kıyı tipi, yine Mersin Silifke çevresinde kalanklı kıyı tipi. Ee, bunun yanında e, Dalmaçya kıyı tipini Finike Kaş çevresinde görüyoruz. Muğla kısmında ise Riya kıyı tipi, yine Ege'de Edremit Kuşadası arasında enine kıyı tipi olmakla birlikte doğal limanların olması limanlı kıyı tipinin görüldüğüne bir kanıt olarak gösterilebilir. Tabi burada Silifke kısmı hariç demiştim, diğer alanlar ne demiştik? Boyuna kıyı tipi demiştik. O yüzden onlar zaten doğru eşleştirilmiş. Boğazlar ve Menteşe kıyıları Riya kıyı tipine örnekti. Enine kıyı tipi yine şu kısım verseydi kalanklı olabilirdi ama diğer alanlar özellikle boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerler yine Finike, Kaş dediğimizde Dalmaçya kıyı tipini ifade ediyordu. Burada da yanlış eşleştirilen A şıkkı oldu. İkinci sorumuzda platolardan bir kısmı volkanik materyallerle örtülüdür. Lav platoları adı verilen bu platolara aşağıdakilerden hangisine örnek olarak gösterilebilir? Şimdi Türkiye'de e, baktığımızda Ardahan, Kars, Erzurum platoları oluşum bakımından volkanik özelliğe sahiptir. Bunun yanında Teke Taşeli gibi platolarımız oluşum yönünden karstik. Yine Gaziantep, Şanlıurfa, Haymana, Cihanbeyli, Yazılıkaya gibi platolarımızın oluşumunda özellikle yatay duruşlu ya da tabaka düzlüğü platoları olarak karşımıza çıkmakta. Obruk ise oluşumu yatay duruşlu ama karstik süreçlerinde etkili olduğu bir plato olarak karşımıza çıkıyor. Çatalca, Kocaeli, Perşembe gibi platolar ise baktığımızda aşınım platolarını örneklendiriyor. Burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda yukarıda verilen dağlardan hangisi kıvrılma ile oluşmuştur? Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe. Bunlar arkadaşlar Batı Anadolu'daki kırıklı dağlarımızdı. Bey Dağları ise Akdeniz'deki kıvrımlı dağlardı, Toroslara dahildi. Alp Himalaya kıvrım sistemi içerisinde değerlendiriliyordu. O yüzden burada kıvrımlanma ile oluşmuş dağımız Bey Dağları, diğerleri ise kırıklı dağları oluşturuyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu.
Dördüncü sorumuzda haritada numaralanmış göllerden hangisinin oluşumu tektonik olaylar ve doğal setleşme ile ilgilidir? İznik Gölü tektonik, Tuz Gölü tektonik, Eğirdir Beyşehir Gölleri tektonik artı karstik süreçler etkili. Biz bunlara karma oluşumlu göller diyoruz. Van Gölü'nde ise ilk başta lav set gölü olarak biliniyor ama tektonik süreçlerde etkili olmuş, yine Van Gölü de karma oluşumlu. Burada doğal setleşme dediğinde volkanik ya da lav set gölünü alıyoruz. Tektonik olaylarda etkili olmuş dedik. O yüzden cevabımız Van Gölü, yani üç numaralı gölümüz oldu bu sorumuzda. C şıkkı doğru cevap. Beşinci sorumuzda ise aşağıdaki göllerin hangisinin oluşumuna göre diğerlerinden farklı olduğunu sormuş. Akşehir Gölü tektonik, İznik tektonik, Manyas tektonik, Tuz Gölü tektonik. Çıldır ise baktığımızda volkanik set ya da lav set gölleri arasında sayılıyor. Van, Nazik, Çıldır, bunun yanında Erçek, Haçlı, Balık, Çıldır gibi göllerin volkanik ya da lav set gölü olduğunu da hatırlatalım. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.